Evet, Koşu Spor'la analik kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk grup maçıyla başlayacağız. Paris Ercan'dan Kosoş. We'll bir röportaj yapacağız. Şampiyonlar Ligi ilk maçında. UEFA Şampiyonlar Ligi takımınıza farklı bir mücadele sunuyor. Öte yandan taraftanızda bu yılın sizin yılınız olacağını düşünüyor. Sizce takımını geliştirmeyi falan filan falan filan filan. E, dedi. bu bizim ilk hedefimiz diyelim. Evet, Paris Saint Germain, maçıyla devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Jordi Alba, ah be, Alamadık topu. Kaptırdık topu, şimdi Paris Saint Germain hata. Adam bir pas, alalım onu Mbappe geliyor. Mbappe, Topuk pası tekrar aldı. Mbappe. Mbappe ve gol. Bir 0 geriye düştük. Paris Ercan'ın karşısında şu an. And... Golünü At attı Paris. Well, see, topuk pası tekrar Mbappe'ye. Well, Çok iyi well, paslaştılar. Well, ve well, attılar well, well. golünü. Bir 0 gerideyiz. So, tekrar well, başladık well, maça. Well, Orada alalım pası, Mertens, Mertens gidiyor. Havadan güzel bir pas. Di Maria, Di çekti, Di Maria bıraktı. Krizman, harika kaçalımlar, Krizman. Bir bir yapıyoruz. Hadi Paris'i yenilesek buradan kesinlikle çıkarız. Jumper abone, herkik buradan kendimiz. Griezmann harika çalımladı. <laughs> en zorlu rakip şu an Paris. Beraberliği yakaladı Paris karşısında. 1-1 oldu. <laughs> Kullandığı şimdi Paris Saint Germain. Akuna. Akuna. Hadi alalım o topu. Rozovic. Mbappe. Mbappe. Itina. Tekrar Akuna'ya. Akuna'dan pas. Icardi'yi şut savunmadan döndü. Hadi uzaklaştır ya. Uzaklaştır. Mbappe attı gol. 2-1 oldu. Şurada uzaklaştıramadı şunu ya. Basıyor ama ya. Ne yapıyorsun ya? Şurada nasıl kaptırdın? 2-1 geriye düştük. Paris'e hemen karşısına şimdi. Brozovic'le Brozovic pasını aktardı ve gol. kardı attı golü. 3-1 yaptı. Paris. Değişiklikler yapıldı. En azından bir gol atalım. Belki 3-3 yaparız. Olsan Bergüz, Bergüz. Bergüz. Bergüz çok iyi çektik. Abbas. Abbas çekti. Abbas pas şut savunmadan döndü. Şimdi Icardi. Icardi'nin pası Mbappe. Topuk. Aşağı bıraktı Icardi. Akuna. Hadi alalım onu. Mbappe. Mbappe. Çok iyi Ferreira'da kaldı. Eşer abi. Şimdi Mertens. Mertens. Çok iyi pas. Alan oğlum. Hadi Jordi Alba. Çok iyi. Hadi Eşer abi. Çok iyi ara pası. Vur. Hadi be. Nasıl tuttu onu ya. Değişiklik yaptı şimdi Paris Saint Gol gelir mi? Kafa hadi be. Yine evet, tuttu kaleci. Yes. Yes. İyili ile başlattı. Mbappe. Mbappe. Mendes. Icardi. Mbappe. Ayas Mbappe. Icardi. Kaleci bravo. Johnson oh, Asa kullandı. It. Şimdi Vitina. Vitina bıraktı. Ruiz. Bu yüzden Icardi ve 4-1 oldu. Harika bir gol attı Icardi. Be... Maçı 4-1 kaybettik sadece zaten son dakika. Lik golü. E-maç e bitti. Paris-Argentina maçını 4-1 <laughs> kaybediyoruz. Liga Şampiyonlar Ligi. Ama diğer maçlarında ne yapacağız? <SPA> <laughs> bu akşam 4 kaybettik. Diğer geçeceğim. Diğer maçlara geçeceğim. PSV maçına kadar atlayalım bakalım yapacağız. 3-1 kazandık. Bunu da 3-1 kazandık. 2-1 kazandık. Evet, Şampiyonlar Ligi PSV Eindhoven maçıyla devam edelim. Evet, PSV Eindhoven Foşu Spor maçına devam ediyoruz. Paris Sergerman maçına Paris Sergerman maçında 4-1 kaybettik. Bakalım bu maçta ne olacak? Bir galibiyet istiyoruz en azından. Gruptan çıkmak istiyoruz şu anda. Çok güzel pas. Griezmann yerde penaltı yok mu? penaltı o ya. Simons. Penaltı ya penaltı. And young on the ball. Max. Max şimdi. Kafa kalecide Johnson. Ferreira. Antoine Griezmann really has emerged as one of the elite players uh -huh. of world football. Stuart, what do you expect to see from him in this game? Well he's such a natural finisher. He has everything a good goal scorer needs. Composure, technique, and awareness. He will certainly need to be top. And threading it forward. Great right goal. So underway again here. One nil to score. And a throw in. It's going to be Hans Hateboer. Can they take advantage? Oh. Well, On Gary. I must say this looks promising just cutting off the supply well approaching half time on the home side very much I'm you, here, here, you, you? your thoughts what a chance this is eh. doing? Save Herkes gitmiş. Bütün defans ileri gitmiş. La oğlum bir durun yerinizde çıkmadan gitmeyin ileri de. La çıkmadan nereye gidiyorsunuz? Durun yerinizde de. Öy. Di Maria Bravo. Bravo. Ferreira şut çekti, dönen topta Bergüz <Gülüyor> <Gülüyor>

işte Bergüz. Tamam şimdi değiştirelim. Tamam değişiklikler yaptım. Bergüz Sergius oğlum ne biçim şut çektin ya o, az önce müthiş şut çekti şimdi karşı karşıya atla dışarı <laughs> indirdi kafayla Şabi Gazi, Gazi. Bomboş <laughs> Of Deyong 4-2 <laughs> Oğlum iki kişi girdi Draxer'e nasıl alayım ki ben orada? Şeriye orta. Hani uzaklaştırdı. Kapayla indirdi şimdi. Dele. Çok iyi pas. Şerlot. Şerlot attı oldu. oh, to be and it's just a change of pace. and his movement's so clever. But once he gets onto it, there's only one foot in his head. smash it hard as possible. what a good goal. it's a massive lead. and it's very hard to imagine them losing it now. But a fine cross. A time for cool heads. martens, martens, şimdi dey, martens, check Mertens bir ara pası. Charlotte güzel paslar. Draxler ama offside. <laughs> 90 artı 3. İndirdi kafayla Bergius. Charlotte. Güzel pas Mertens. Mertens vuramadı. Ve maç gidiyor 5-2 kazanıyoruz İşte bu ya işte böyle ya Niye uğraştırıyorsun beni ya evet. Şimdi Diğer maçta devam edeceğiz Hangi takım göremedim de Fenerbahçe'yi yendik. 3 2 Kayseri Spor'u 3-1 yendik. Güzel ilerliyoruz ligde de. Şimdi diğer maçımız bu kim? Hangi takım? Silava. Diğer maç Silava ile. Evet. Slavya Praha maçıyla devam ediyoruz. çok iyi seeing group stage Well let's do this again. This is counterassacing. And then the shot is emphatic. He strikes it with such power, the keeper has no time to react. What a good finish. And the ball moving again. What sort of response will we see from them now? And back with Pereira. And taken forward by Martins. Good! It's To pick out this pass shows wonderful vision. Antonio, good is batıyor. You don't be hit any better. Struck with such venom. Great goal. So underway once more, 2-0 the lead here. Well, I'm hearing there's been a goal in one of the other games, and Alex Scott can fill us in. It's been long for PSG. It's all even Stevens at 1-1 with 34 Oh, what a oh, oh, blocked it. And the assistant referee offside. has raised his flag offside. And time for the change now. Rahimi. Well, we're sorry for interrupting you just there. Yeah, yeah, just Stephen, to confirm, yeah, back PSG back did, back did score in that game, and it's now even. Steven, one-one. Getting it a try. Simple save. Really? Jordi Alba. Now let's see what they can do here.

Belliydi. Öyle bir geliyorlar ki yani. O kadar belli ediyor ki gol gol yapacak, gol atacağım diyor. Sen hiçbir şey yapamazsın. Bak geri, ileri. Hop, gol. Atacağım diyor yani. Sen ne yaparsan yap, o golü ben atacağım. Yani yapmış onu artık kendi kafasında o golü. Çok iyi. Di Maria ortaladı. Hadi be but keepers ball. They'll golü hiç olmuyor Çok iyi pas offside. In. Offside var mı? Yok, gol. Wonderful and what a strike from Griezmann. He just smashes it past the keeper. Slow, but a half finish. So on with the action. 3 1 the scoreline line at the moment. Takes the shot. Masses! Foul, Chef kick. Well, we have 20 minutes left in this game. Hadi be bir daha vur Abbas Abbas tek başına Abbas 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 tut yapıyor Mike Mike. <laughs> it's a go. It's a, lovely goal. Goal. <sniffs> it's a oh, marine, and it's very I'm very to a bunch of lovelies now. eh? <sniffs> <sniffs> <sind> <sniffs> <that> <sharp> bad goose. Charlotte. I'm back. Ve maç bitti. 4-1 kazanıyoruz. Geç röportaj, yapma. röportaj yap. Röportajım, röportaj köpörtaş. kupartaj Geçelim maçları. 1-1 2-1 Ve Slavya Prah'ın diğer maçıyla devam edeceğiz. O da bir sonraki videoda görüşmek üzere.